Yükle abi.
Evet.
Başlatayım mı?
Başlat abi, Sikeyim.
Biz demin Ahmet'le görev yapıyoruz. Ahmet böyle üç kare atlaya atlaya gidiyor.
Oğlum emin olmadan oydu buydu demeyin lan Mito.
Ben ve ben ve Pixie'ydi ya.
Alakam yok abicim oradan.
Abi işte, bulduk yine de olsun.
Atarak
Çalıştı.
Destursuz yayın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Piu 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 piu. Uy amine. Uy uy amine koyayım. <laughs> Gerçekten lanet olsun. Seyfur kardeşim düzeltti. Beni katledenin anasını bulurum öteki dünyada. Yükle. Orada bir katliam olacak gibi. Kaos T R. Heh. Neler oldu amına koyayım. Neler oldu abi?
Abicim e, burası Medbay.
Info, info.
Bixi ile yanın, yan yanayız.
Kafeteryada buldum, kafeteryada buldum.
<laughs> Ulu ortamı sikmişler.
Nasıl kafeterya?
Doğru.
Vallahi kafeterya yazıyordu ekranda.
Sen bulmadın ki Ahmet.
Sen bulmadın. Aa evet sen bulmadın ki.
Bulduğu zaman Kafeterya diye böyle ekrana doğru geliyor nerede bulduğunu.
Sen bulmadın ki.
Ben de şimdi fark ettim bunu.
Tamam abi öyle mi oldu?
Anlam, ben hiçbir şey anlamadım.
Cesedin yerini mi söyledi abi?
Map'in en aşağısında Shield'ın soldaki şeyinde.
Ben elektrikteyim abicim ya.
Evet,
Ahmet
Evet doğru doğru doğru. Elektrikte şu an.
Ahmet Şimdi İrem şöyle bir şey söyleyeceğim.
Şu an elektrikte.
Ortası yeşil yuvarlak. Transporter gibi bir şey var mıydı olduğun odada?
Ya hayır ben tanıyorum burayı. Map'in en altı. Tamam map'in en altı.
Kan- en altı.
E, sağında da Shield odası var. Onun hemen solundaki oda.
Communication,
Communication, communication sanırım. Aynen Comms'ta buldum. Bixi de yanımdaydı. Bixi'yi bekliyordu.
Niye benim ekranımda kafeterya yazdı o zaman abi?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah.
Hmm.
<laughs> Kinda sus bro.
Hmm.
<laughs>
Kinda sus bu arada ya.
Ben mi sus?
Kinda sus bro. Yok.
Ha, Ahmet abi sus.
Yo sen sus.
Ben niye sus?
E, Peki
Bu arada yok yok ben İrem'in yanındaydım.
Bixi konuş, Bixi konuş.
Ben İrem'i gördüm. İrem'le beraber gittik.
Hmm.
E, ikinizin kinda sus olma ihtimaline ne diyeceğiz?
Seninkinin
Peki.
Bir şey diyeceğim. O kadar faalden sonra bak bak o kadar faalden sonra bile siz suçlusunuz arkadaşlar.
Vallahi sikimde değil. Ben bu halimle yine ölü ölü yaparım safe işlemlerimi.
O kadar, bak, O kadar Sas'tan sonra bile
Bak beni öldürdü adam yanındaydı.
Beni de öldürdü.
siz suçlusunuz abi.
Ben de tek görev yaptım Ahmet'le.
Hmm.
Tamam abi skip.
Yani üç kişilik sas bir ekibiz ya da üçümüz de innocent'ız.
Skip abi.
Keyfiniz
Kime oy verdin? Oy, I vote.
Ben skip yaptım.
Ha.
Çünkü kanıt yok baba.
Abi map'in sonuna doğru hareket etmiş.
Vallahi benim oyun belli.
Kim olabilir ki?
Kanıt yok.
Benim oyun belli.
Ahmet abiye bastım çünkü şüpheli.
Ali abi niye basmış abi sen?
Bana niye bastın?
Tamam Ali abi şey.
Şüpheli geldin ya.
Korkuyorum.
Aa, tamam.
Tamam, beraber gezelim.
Kapat abi kapat.
Ekip dağılma, ekip dağılma. Ya sen
Ali abi bu arada ya. Ne tam bırakayım. O kaosta belki birini elerim diye bastı herhalde. Sikerim bu arada ölürsem. Heh. Yükle kardeşim. Silahları tablete aktar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Biz buna <laughs> Bismillahirrahmanirrahim olarak tabir ettiğimiz bir şey diyeceğim. Olmadı mı? Ya Resulallah sen bana Allah'ın Hazreti neydi Yusuf sabırı ver ya. Aa. Aa. Yani bu kadar olur amına koyayım ya. Lanetli bir gün amına koyayım bu ya. Al, al, al. Adamı siktiler tabi.
O da ben de yine kafeterya yazdı altta. Sizde yazıyor mu bilmiyorum.
Kafeteryada buldum. O altta şey giden, e, admine giden yolda buldum. Ben sağ üstteydim.
Sen ne yapıyordun orada?
Sağ üstteydim, şeydeydim. E, En sağdaydım.
Niye?
Elektriğe zaten beş
Abi bu ne şiddet gel amına koyayım, ne oluyor adam bir şey
Biz elektrikte kim, kimler vardı elektrikte?
Çabuk konuş.
Ben vardım. Birkaç kişi daha vardı.
Ben varım.
Ben vardım.
Ben de vardım.
Ben vardım.
Bir şey soracağım.
Bizim ekip orada.
Ali abi niye bana oy verdin az önce?
Bence
Öyle bir
Hayır abi konumuz bu değil, ne olur dağıtmayın.
Bence- Tamam. Ee, ama tamam, elinde bilgi olarak ne var abi kimin?
Burada ölmüş bir adam söz konusu.
Ne vega ne var mı elinde bilgi abi etraftan giden gelen?
<clears throat> Ben kimseyi görmedim. En sağ en sağ taraftaydım. Oradan kafeteryaya doğru dönüyordum.
Nerede buldun bir daha söyler misin?
Ya bir şey diyeceğim.
Tam adminin girişinde buldum.
Admin'in girişi. Hı hı, tamam. Söyle Ahmet abi.
Abi,
Elektriğe giderken kesip şey yapmış olabilir.
O odada olmayanları asmadık mı şu an ya?
Söyle Ahmet abi.
Sedo, sen neredeydin?
Çok Yani.
Evet bu arada.
Ben yukarıda
Herkes
Çok kalabalık.
e, yukarıda weapons weapons'dan silah aktarımı yapıyordum.
Ben elektriğe ilk gelenler. Gelenlerdenim.
Ben vardım bu arada.
Tabletime silahları aktarıyordum.
Abi ben Nevega'yı asıyorum ya.
Ne bir şey diyeceğim. Hayır.
Niye abi?
Nevega Nevega bu arada e, dediğinde haklı.
En son gelen-
Ben gördüm aşağıya giderken onu ama bir tek bunu biliyorum. Yani sonrasında nasıl onu e, orada buldu onu bilemem. Ama aşağıya gitti.
Abi hepimiz şu an Nevega e, dışında ve senin dışında e, hepimiz şu an
Evet.
Elektrikteyiz.
Electrical'dayız yani hepimiz.
Evet.
O zaman ben de
şöyle
Ama şöyle bir şey var bak, pasif takılmayan yani bir imposter da yani bizim içimizde pasif takılıyor da olabilir.
Nevega'ya veriyorum abi.
Güven kazanmaya da
Evet.
E baba bunu kim öldürdü o zaman?
Öyle oylama- Abi tamam da iki var.
Bunu ya Sedo öldürdü ya Nevega öldürdü. Abi tamam da bunu ya Sedo öldürdü ya Nevega. Yanımızdaki imposter öldüremez.
Tamam.
Evet. Nevega öldürdü.
Ben manipüle edildim.
Tamam ben öldürüldüm diyebilirdim. Ama İrem mesela şey en sağ tarafta oksijendeydi ilk roundda ve yan yanaydık ve kimse yoktu etrafta. Onu da öldürebilirdim.
Doğru mu İrem?
Hatırlamıyorum.
Bilemedim. Ne diyoruz?
Özür dilerim.
Abi şu an odada hep beraberiz yani dışımızdaki
Hatırlamıyormuş.
Evet, evet.
birilerini asmamız lazım artık.
Evet doğru doğru. Atalım.
Abi,
Artık asmamız lazım çünkü asmazsak bu sefer adam bizi sikecek iki kişi yani.
Evet.
Ama
<laughs> Ama
<laughs>
Amına.
Bismillahirrahmanirrahim abi. Jahrein çıkacak abi. Pornhub sesiyle gö- abi hayır o yaptım mı? Okey. Abi ben görevimi yaptım ya. Öldüm mü? Yok. Yükle kardeşim. Eren gitti aşağıya. Yükle tableti baba.
Eh, yolla. Tamam Spiderman. Bağla elektriği. Al renk körleri için yükle. Ananı sikeyim. Kapılar kapı. <laughs> Hayır ya. Bidon doldurayım burada, yalnızım abi. Abi Veysel Mor on altıncı ayın kutlu olsun kuşum. Kesene bereket sağ olasın. Zanturs hoş geldin abi, eyvallah. Kesene bereket. Burada görevim yok ki. Lan biri beni siker mi? Ben burayı açamıyor muyum abi? Okey.
Artık bak sikeceğim ha.
Ben fenası kesilmiş gördüm. Yukarıya da Zade çıkıyordu.
Nerede? Nerede?
En sağ tarafta yaprak attığım görev var ya.
Ya Zade bu arada. Kesin Zade ya.
What the fuck amına koyayım, yanınızda.
Hayır, Zade yaptı mı görmedim.
Ee,
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Zade yukarıya çıkıyordu. Zade çıktı yere indim.
Sabunu ortaya atmama izin verin.
Tamam.
Eren senle ben üç tane görev yaptık abi yanlarına, değil mi abiciğim?
Evet. Doğru, doğru,
Evet.
Tamam.
doğru, doğru.
Sonra Zade sağ taraftan kafeterya tarafından ya da Medbay'den geldi. Ben Zade'yi görünce hemen sana geri döndüm. Korktum çünkü kesebilir diye.
Kapıda kaldık orada.
Sonra kapılar kilitlenmiş bir şekilde Zade ile sik gibi kaldık. Ben Zade ile ilgili bildiğim tek şey bu.
Abi öldürecek olsam öldürürüm zaten.
Niye geldin sol tarafa? Hangi göreve geldin?
Abi bir şey diyeceğim.
Abi navigasyonu yaptım, buraya geldim.
Ee,
Bu oyun görevle kazanılmıyor genelde. Security'den etrafı izleyeceğim yani. Bu ne saçma bir şey ya. Ya
Security'den niye çıkıp kapıya
abi bir şey diyeceğim.
Ben
doğru geldin o
Bir
oğlum
zaman?
Zade'den başka.
security'den çıkamadım ki amına koyayım. Giremedim daha, kapı kapalıydı zaten.
bir adama neden yükleniyorsunuz arkadaşlar? Bir adama.
Bu ne abi? Kesin falan yani.
Sekür, sekür nerede? Sekür nerede abi?
Bu ne anlamadım.
Sekür nerede bunlar olurken mesela?
Ne?
Sekür nerede abi bunlar olurken?
Ha, secure sen ne yapıyorsun amına koyayım?
Sekür ben neydi?
Bana patlıyorlar.
Sekür kesmedi beni.
Evet abi ben
Gidip geliyor diyor ama bilmiyorum yani. İlk on beş saniye ben şu kan tahlilini bırakmıştım, geri aldım.
Sedo'nun ilk gör Sadullah'ın ölü mü Zade?
Ee, hayır. Eren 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 bana şeyde denk geldi. Oksijen e, yandığı zaman ben oksijeni yaptım. Sonra hemen yanındaki elektriği yapıyordum. Eren geldi, sonra gitti. Yani ölecek olsa hemen yanında elektrik var ya kapının.
Elektriği mi? Ha. Ha, elektrik odası değil, tamam.
Hayır hayır. Elektriğini yapıyordum oranın. Sonrasında bidona indim, reportladınız. Eren de bidon tarafına doğru indi, aşağıya doğru. Onu gördüm bir tek.
İndim doğru. Elektriğe gittim. Ahmet oradaydı. Sonra çıktık. Ahmet
Tamam.
Biz soldan devam ettik.
tekrar geldi. iki üç kere karşılaştık.
Navigasyon, navigasyon. Eren'le üç tane yaptım yani.
Peki burada Ahmet abimin bir e, kanal faresi olma ihtimali var mı?
Eren'in kefilim abi.
Oradan oraya giden.
Ne, ne zaman navigasyon yaptın abi sen?
on saniye kaldı.
Ben mi?
on saniye.
Evet.
on saniye var ya.
Ben sol taraftakini yaptım az önce.
Sol tarafta navigasyon yok ki.
Var böyle line up yapıyorsun ya gemiyi.
Ben öyle
Tam işte
Evet evet var. Onu ben de yaptım.
yanlışlıkla oy verdim abi.
değil mi?
Umarım eğlenmez.
Onu yaptık işte.
Ben de navigasyon
Bu ne ya?
<laughs> Yanlışlıkla verdim.
yaptım geldim.
Eren ne alaka ya?
Sedat niye abi?
Yanlışlıkla verdim. Yanlışlıkla oğlum.
Ha.
Bu
Öldü amına koyayım.
Öldü.
Bak ya.
Şaka abi.
Abi Sedat. Oğlum vallahi kendimi patlatacağım şimdi ha.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Yapmıyorum lan görev.
Abi vallahi özür dilerim. <laughs> Vallahi özür dilerim abi.
Eyvallah abi. Saçma bir linç oldu şu an.
Vallahi özür dilerim abim benim. Anasını siktik adamın ya. <laughs> Jaho bu arada. Ha, herkes burada mı duruyor abi? Bunların kendi savunma şeyi bu mu? Ben burada sikilecek miyim abi, ne olur? <laughs> Bence Jaho burada abi, öldürmüyor bilerek. Peşine takılsam sikecek bence. Bugün yapıyorum bu sporu chat ben ya vallahi. Sekür! Aa, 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 ananı sikeyim. <laughs> Bak kovalıyor. Hayır. Aa.
Sekür sekür.
Amına koydum seni çocuk.
Abi ben ben Medbay'deydim.
Kırmızı. Kırmızı sus. Amına korum seni. Yarrağımın beyindeydin.
Hayır hayır değildin. Biz Zade'yle kameradan izliyorduk seni.
Amcık seni.
Bruh.
Sekür yakalandın kameralardan kaçamam.
Amına koydum ya.
Ya Sekür ne oldu?
Ya ben hep düşüyorum o kameraya.
Kanser ettin beni ya.
Şaka
Abi bak
Kanser düşmedin.
yaptım lan, görmemişsin.
Ben,
Şaka yaptım lan ulan.
ben gördüm orada değil de bu arada koridordan koşturuyor.
Evet orada değildi ya.
ben oradan görmedim.
Ben yem attım sadece kabul edecek mi diye.
Ben Sedo'yla Sedo'yla biz görev yapıyorduk, tamam mı? Bu pezevenk önümden geçti böyle bir şey ta- taş kırılan yerden. Sonra üstüme kapıyı kapattı. İçeri bir girdim. Emergency'nin başında Sedo'nun naaşını buldum.
Sen kafeteryadaydın değil mi abi?
Yok. Ben oksijenin oradaydım.
Kafeteryanın o tarafının kapı kapandı çünkü de biz kameradan izliyorduk sapık gibi.
Aynen, kapı kapandı. İçeri girdim. Sekür'ü orada buldum. Şey, cesedi orada buldum.
Sekür ver kendini kurtulalım kardeşim.
Ver lan kendini oy.
Abi verdim. Hiç zorlaştırmanın bir manası yok.
Evet.
Abi <clears throat> bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ya abi ölenlerin petine bakın bu arada.
Ee, şu an bitti mi bakayım da bir dakika.
Yalnız kalmasın.
Tamam.
Diğeri kimdi?
Ee, Eren de muhtemelen yanlışlıkla.
Ya Sedat, Sedat ben senin.
Diğeri kimdi?
<laughs> Eren'miş abi.
Neden ya?
Nevele.
Kim attık işte? Nevele.
Eren miydi?
Bendim ya. Evet.
Hayır ya, değilim.
Nevele, nevele.
Ha değil mi?
Ha, Nevele, Nevele. Ha.
Tamam, bir şey diyeceğim.
Herif taşağına bastı beni astı ya. Bu nasıl bir şey?
Abi ben tek, tek oyla olunabileceğini <laughs> zannetmiyorum. Abi ne oldu biliyor musunuz? Adam ventten önümde fırladı, tamam mı? Sonra reporta koşmaya başladım. Tam ulaştım reporta basacağım. Birisi sabotaj yaptı. Oksijeni kesti orada.
Arkadaşlar oy vermeyecekseniz skipleyin lütfen.
Evet evet doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Evet.
Tamam abi.